Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım ve bugünün konusu dil okulu olacak. Dil okuluna gitmeyi düşünüyorsanız ve öncesinde bu tarz videolar izleyip gerçekten dil okuluna gitmeye değer mi? Bu soruyu cevaplandırmak istiyorsanız bu videonun işinize yarayacağını düşünüyorum. Çünkü artılarıyla eksileriyle kendi dil okulu maceramdan size bahsetmek istedim. İlk önce dil okuluna gitme kararını nasıl verdiğimden birazcık bahsetmek istiyorum. Hiç aklımda yoktu. Çok spontane bir şekilde oldu. Ben aslında work and travel yapmak istiyordum ve bununla ilgili bilgi sahibi olmak istedim. Ve bir arkadaşıma da yazdım, Öykü'ye. Hatta onunla bir Hollanda videomuz var. İzlemek isterseniz hemen yukarıdan izleyebilirsiniz. Biz onunla beraber işte birkaç tane danışmanlık gezdik. Bu danışmanlıklar bize dediler ki işte work and travel yapmayın siz, siz dil okuluna gidin dediler. Burada da hani sordular hani bildiğiniz diller ne, geliştirmek istediğiniz diller ne diye. Biz hani İngilizceyi zaten biliyorduk. Dil okuluna gitmek istemedik İngilizce için. O yüzden hani ikinci yabancı dilimiz Fransızca dedik ve o zaman onlar da dediler ki tamam o zaman siz Fransa'da bir dil okuluna gidin bizce diye. Biz de bu düşünceye sıcak baktık çünkü Fransızcamız ilerleyebilecek bir durumdaydı yani. Onu ilerletmek güzel olabilirdi. O yüzden Fransa'da dil okuluna gitmeye karar verdik. Fransa'da da iki tane seçenek vardı, Nice ve Paris olarak. Şimdi burada İngilizce bir dil okuluna gitmek istiyorsanız da anlatacağım şeyler sizi ilgilendirebilir. O yüzden yani videodan ayrılmamanızı <laughs> tercih ederim. Umarım ayrılmazsınız. Neyse, devam ediyorum. Şimdi şöyle bir olay var. Danışmanlıklar sizlere bazı okul önerilerinde bulunuyor. Bize iki tane okul önerisinde bulunulmuştu. Bir tanesi popüler bir okul. Büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Diğerini biz o zaman duymuştuk. O kadar popüler bir okul değildi aslında. Ve aralarında fiyat farkı vardı tabii ki. Biz bu danışmanlıklardan o okulların, yani bütün danışmanlıklar hangi okulları öneriyor bunların bilgisini almış olduk. Ama sonrasında danışmanlıkla çalışmadık. Birebir kendimiz okullarla iletişim halinde olduk. Ve bu gerçekten çok kolay bir şey. Yani hiçbir şekilde bir zorluğu yok bu işin. Okulların e-mail adreslerini kendi web sitelerinden bulabilirsiniz ve o zaman da hani oradaki insanlarla direkt iletişime geçiyorsunuz ve hiçbir farklılığı olmuyor işin. Danışmanlıklar sizden belli bir ücret talep ediyorlarsa kendi servisleri için ve siz bunu vermek istemiyorsanız kendiniz de gayet iletişim halinde olup okulun kendisiyle bu işleri ayarlayabilirsiniz. Yani aslında söylemek istediğim şey buydu. Neyse, biz sonrasında okullardan biriyle anlaştık. İşte mailleşmeye başladık. Şimdi buradaki en önemli seçeneklerden birisi de şu oluyor. Okulu standart mı istiyorsun, yoğun mu istiyorsun? Biz standart istemiştik. Haftada 20 saat oluyor. İşte günde 4 saat dersimiz olacak şekilde seçmiştik. Tabii ki siz daha yoğun seçebilirsiniz. Bu mesela 30 saatti. Fiyatlar da buna göre değişiyor tabii ki. Kendi bütçenize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Ama burada bundan daha da önemli olan bir şey, yani bunun kadar en azından önemli olan bir şey var ki o da konaklama. Konaklamada karşınıza birçok seçenek çıkabiliyor. Şimdi bunu okul size öneriyor aslında. Yani bunu size bir paket halinde sunabiliyor. Hem konaklamayı hem dil okulunu beraber bir paket halinde sunabiliyor okul.
Ve burada da çeşitli seçenekler var. İşte siz diğer dil okuluna giden insanlarla ayrı bir dairede kalabilirsiniz. Biz bu seçeneği seçmiştik. Bunun dışında işte bir host family'de, yani oradaki gönüllü bir ailenin yanında kalabilirsiniz. Bunun dışında otelde kalabilirsiniz, yurtta kalabilirsiniz filan. Daha demin kontrol ettim. Yani birçok seçenek veriyorlar konaklama için. Ama konaklamada şundan bahsetmek istiyorum. Biz gittiğimizde neredeyse dil okulu kadar bir fiyatı aynı zamanda konaklamaya verdik. Yani gerçekten çok para vermiştik aslında konaklamaya. Tabii ki onların size bir konaklamayı ayarlaması çok daha kolay oluyor. Yani hem dil okulunu ayarlarken konaklama işini de bitirmiş oluyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Şu anki aklım olsa çok rahat bir şekilde kendimizle kalacak bir yer bulabilirdik diye düşünüyorum. Neden? Yani biz oraya o kadar parayı verdik ama bize ayarladıkları daire, yani biz ilk gittiğimizde gerçekten şok olmuştuk. Çok küçük bir daireydi. Yani ben mesela orada tanıdığım bir arkadaşımla kalıyordum ama tanımadığım bir insanla böyle ilk defa kalsam cidden benim için çok ilginç bir deneyim olabilirdi. Çünkü böyle yataklarımızın arasında mesafe falan yoktu neredeyse. Yani bir böyle insan geçecek mesafe kadar bir odadan bahsediyoruz. Hiç parasına değecek bir yer değildi bence kaldığımız yer. Aynı şekilde mutfağı çok küçüktü, tuvaletler falan böyle çok güzel değildi. İşte haftalık temizlikçi geliyordu mesela güya ama hani o da mükemmel bir temizlik yapmıyordu açıkçası. Ve bunun dışında kaldığımız yer, yani kaldığımız bölgede çok tekin bir yer değildi. Biz bunu hissetmiştik aslında kendimiz. Ve hatta şöyle bir olay oldu. Bizim hani dil okulundaki hocamız, yani Fransızca hocamız bir gün sordu bize işte nerede kalıyorsunuz siz falan diye. Bize kaldığımız bölgeyi söyledik. Böyle kadın bir şaşırdı. Aa, orada mı kalıyorsunuz ya, orası böyle çok şey bir yer değildir ama falan. Hani o anda tabii kurumunu kadın bir şey diyemiyor, yani kendi kurumu. O yüzden çok fazla bir şey diyemedi ama hani gerçekten biz anladık ki mükemmel bir bölgede kalmıyoruz. Yani biz büyük bir ihtimalle çok rahat bir şekilde o verdiğimiz paraya başka bir yerde kendimiz bir daire bulabilirdik diye düşünüyorum. Eğer okulun seçtiği yerde kalırsanız bunun artısı ne oluyor size? Dil okuluna giden arkadaşlarınızla aynı evde kalmış oluyorsunuz. Yani bizim kaldığımız evde, yani bütün hani şu anda hala görüştüğüm arkadaşlarımla aynı evdeydik. Çok güzel yani arkadaşlıklarımız oldu. O açıdan tabii ki güzel bir şey. Bunun dışında host family'nin yanında kalırsanız ne olur? Tabii ki o insanlar hani okulla bir anlaşması olduğu için güvenilir insanlar olacaktır ve onlarla siz gittiğiniz yerin dilini konuştuğunuz için dilinizi daha iyi bir şekilde ilerletebilirsiniz diye düşünüyorum. Konaklama ile ilgili belirtmek istediğim şeyler bu şekildeydi. Bunun yani dil okulu kadar bir önemi olduğunu düşünüyorum. Özellikle benim gibi ilk defa yurt dışında uzun süreli bir çıkma deneyimi yaşayacaksanız, yani konaklama gerçekten insan için yani önemli bir noktaya gelmiş oluyor. O yüzden konaklamaya da önem vermek istedim anlatırken. Şimdi dil okulu deneyiminin kendisinden birazcık bahsedeyim. Dil okuluna gitmek tabii ki çok geliştirici bir deneyim. Neden? Çünkü orada size dersi anlatan kişi ana dili olarak konuşan bir insan. Bunun dışında çevrenizdeki herkes de o dili öğrenmeye çalışıyor ve sizin aklınızda bir soru olduğunda bile, bir şey anlamadığınız, bir şeyleri sormaya çalışsanız bile onu öğrenmeye çalıştığınız dilde ifade etmeniz gerekiyor.
Ve bu da sizin o dilde çok hızlı bir şekilde yol kat etmenize sebep oluyor. Gerçekten çok güzel bir şey. Bunun dışında normalde dile hiç ayırmayacağınız bir vakti sürekli istikrarlı bir şekilde o dile ayırmaya başlıyorsunuz. Yani biz her zaman 9'da gelip 1'de çıkıyorduk her gün ve bu bir hani artık hani 2 ay boyunca biz bunu yapmıştık. O yüzden dil çok güzel bir şekilde gelişiyor. Buna hiçbir şey diyemem. Bunun dışında şu açıdan bir bence problem oluyor dil okullarında. Hani size bir sınav yapıyorlar işte hangi derecede olduğunuzu görmek için ama bence o derecelendirmeyi çok güzel bir şekilde ayıramamışlardı bizim sınıfımızda. Sizden daha az bilen de sizden daha fazla bilen insanlar da aynı sınıfın içerisinde olmuş gibi bir durum olmuştu. Öyle olduğunda da yani birazcık problemler yaşanabiliyor. Yani bizim gittiğimiz dil okulunda en azından bence o çok güzel bir şekilde ayarlanamamıştı. Yani olduğun seviye. O yüzden hani o açıdan bir problem olabildiğini ben düşünüyorum. Yani şu anda 2021 fiyatlarına baktığımızda ve kuru hesap ettiğimizde pahalıya gelecek bir durum. O yüzden yani gerçekten gitmeye değer mi, artısı eksisini düşünmek lazım. Ve ben burada şunu tekrar size hatırlatmak istiyorum. Buna birçok videoda aslında daha öncesinde bahsetmiştim ama o dili öğrenmekteki motivasyonunuz aslında çok önemli. Yani sizin işte dil okuluna gittim ve artık o dili mükemmel bir şekilde biliyorum. Döndükten sonra o dil tamamen benimle kalacak gibi bir düşünce olmaması lazım kafanızda. <laughs> Gerçek bir örnekten bahsediyorum. Çünkü yani dili sürekli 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 çalışmanız gerekiyor. Sürekli o dile maruz kalmanız gerekiyor. O yüzden dili öğrenmekteki motivasyonunuz çok önemli. Siz mesela gitmek istiyorsunuz, Fransızca öğrenmek istiyorsunuz. O Fransızcayı yani sadece dil okuluna gitmekte iş bitmiyor. Siz o dili öğrendikten sonra sürekli onu devam ettirmeniz gerekiyor. O yüzden böyle büyük bir maddi yatırımın içine girmeden önce kendiniz onun bir cevabını içinizde vermeniz lazım. Eğer derseniz ki evet ben bu dili öğrenmek istiyorum ve sonrasında döndükten sonra da kesinlikle bu dili kaybetmemek için elimden gelen her şeyi yapacağım derseniz ben dil okuluna gitmenizi tavsiye ederim. Ama eğer siz dersiniz ki yani işte zaten dil okuluna gideceğim, o zaman dili de süper öğrenmiş olacağım, daha fazla bir üstüne bir şey koymama gerek kalmayacak gibi bir düşünce varsa kafanızda, dil okuluna gitmek belki de size çok yarar sağlayacak bir şey olmayacak uzun dönemde. O yüzden bu teraziyi birazcık kendi içinizde yapmanız lazım. Yani benim dil okulu tecrübemle ilgili aslında asıl belirtmek istediğim nokta bu. Çünkü bu çok önemli bir nokta. Gerçekten siz o dili seviyorsanız ve o dili hayatınızda kullanacaksanız o dil okuluna gitmelisiniz bence. Bunun dışında eğer evde dil öğrenmeye çalışıyorsanız şöyle bir dil öğrenme playlistim var. Ona da bakmanızı öneririm. Çünkü aslında bence yani şu an fark ediyorum ki evde dil öğrenmek de gerçekten yapılabilen bir şeymiş. O kadar para vermeye hiç gerek yokmuş arkadaşlar. O yüzden dil öğrenmek istiyorsanız sizi o playlistime de beklerim. Bugünlük benden bu kadardı. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Eğer beni takip etmek isterseniz aşağıdan kanalıma abone olabilir, zile basarak bildirimleri açabilir ve videoya bir beğeni koyabilirsiniz arkadaşlar. O zaman haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.